Aktarılmasında zorluklar yaşanabileceğine işaret ediyor. Cesur ve yaratıcı mesajlar geleneksel muhafazakar planlarımızla uyumlu olmayabilir. Zira Pallas Oğlak Burcu'nda. Bu dengeleri sağlamak, en önemli olana odaklanmak isterken daha kısıtlı kalıplar lehine atılgan, cesur, gösterişli, süslü ifadelerin engellenmesi anlamına geliyor bu. Sanki sesiniz susturulmuyor ama kesinlikle denetleniyormuş gibi hissedebilirsiniz. Aslan Burcu'nda e, netleşecek bu yüz ellilik açılar haysiyet ve gerçek özdeğer bilincini ve kişisel gücü korumayı gerektirir kesinlikle. Sabit burç için e, gereken esneklik de zor gelebilir. Ama bu aralar gerekli olan tam da bu esneklik, haberiniz ola. Merkür etkisiyle problem çözme konusunda aksi halde sorunlar oluşacaktır. Hem Merkür hem Pallas bilgelikle alakalı, bilgiyle alakalı, daha yüksek anlayış portallarıyla ilgili, ikisi de öğrenmek ve anlamakla alakalı. Merkür habercidir, zihni, zihinsel işlevi, ekipmanı çalıştırmayı sembolize eder. Bu durumda Merkür'ün bu kez belki de Aslan Burcu'nda olduğundan dinlemeyi de öğrenmesi gerekebilir. Pallas Zeus'un kafasından doğmuş, sınırlı zihne ya da öğrenilecek şeylere bağlı olmayan ilahi bir zeka yeteneğini anlatır. Tamamen kendi yaratımı bir ustalıktır bu onun için. İkisinin birbirleriyle olan problematik açıları bir takım planlar için daha fazla öğrenmeye ihtiyacı da arttırabilir. Eğitimle ilgili bu aralar sorunlu uygulamalar daha fazla görülebilir. Her türlü sözlü, yazılı iletişimde, bilgi alışverişlerinde gerginlik ve dolayısıyla verimsizlik rahatlıkla görülebilir. Farklı idealler ve hedefler diğerleriyle makul uzlaşmaların önüne engel oluşturabilir ve yeniden değerlendirmek, fikir ya da tavsiye almak gerekebilir. Özellikle işçi hakları ve işçi sendikalarıyla ilgili konularda tavsiye, talimat verirken çok dikkatli olmak lazım. İşiniz bunlarla alakalıysa planlarınızı ve konumunuzu korumak için diğerleri ile sözlü yazılı anlaşmaları korumak, sürdürmek çok daha akıllıca olur yüz ellilik açılar söz konusu olduğunda. Gerek işte, gerekse ev ortamında, elverişsiz koşullarda bir şeyleri düzenlemek, temizlemek, tamir etmek durumunda da Merkür ve Pallas yüzünden ustalık göstermek zorunda kalabilirsiniz. Mars yarın oldukça problematik bir açısını netleştirecek. Plüto ile karesi, bu oldukça sorunlu bir görünüm.
Ee, Ağustos'un ikinci yarısını böyle ateş alanına çevirecek bir görünüm. O yüzden Ağustos'la yazla ilgili olumsuz yorumlar yaptık. İşte o açı şimdi geldi, kapıyı çaldı. Yarın netleşiyor. Tabii ki etkisi altındayız. Ee, yarın dediğim gibi saat sabah saatlerinde e, kesinleşiyor. Ve bu açı Mars'ın geri hareketi sebebiyle dokuz Eylül'de başlayacak olan geri hareketi sebebiyle e, aynı kare Mars geriyken bu kez dokuz Ekim'de ve Mars ileri döndükten sonra yirmi üç Aralık'ta tekrarlanacak. Bu süre zarfında her ne kadar o günlerde kesinleşse de bu yüksek enerji tümüyle Aralık'ın yirmi üçüne kadar hissedilir olacak demek oluyor bu aslında. Bu etki ne yapar? Önce bireysel, yarın daha detaylı anlatacağım. Tutkuları uyandırıcı ve yapmaya zorlayıcı bir etki yaratır. Ee, üstünüzde böyle bir manipülatif bir baskı hissedersiniz ve karşı koyma isteği çok yoğunlaşabilir. Gerek fiziksel gerekse ben, ego enerjisi çok yüksek olabilir. Bu enerjinin itişi bizleri anlaşmazlıklara, mücadelelere, tartışmalara, tersliklere ve tabii ki daha e, üst oktavı savaşa sürükleyebilir. Bu transit agresyonu tetikler ve bir şekilde dengeli kullanılması şarttır. Eğer dengeli oluşturamazsanız, dengeyi oluşturamazsanız savaşa varır, ayrılıklara varır, kırmaya, bir daha de, telafi edemeyeceğiniz durumlara yol açabilir. Ee, birine karşı özellikle böyle kafa göz kar, e, saldırıya geçmeden önce gerçekten sizin bu durumu hak edip etmediğinizi bir düşünmenizi istiyorum. E, açı yarın netleşecek ama bugün çok yoğun. O yüzden bunu tavsiye olarak veriyorum. Farz edin ki bir şeye çok kızdınız, kafa göz dalacaksınız. Durup bir iki saniye, Zerrin Hanım söylemişti ya, bir yapayım belki işe yarar. Ben bunu gerçekten hak ediyor muyum? İşte bunu bir sorgulayın. Belki de siz sadece kendinizdeki gerginlik ve çatışma yüzünden bunun acısını diğerlerinden çıkarmak istiyor olabilirsiniz. Bu öncelik sonradan telafisi zor durumları engelleyebilir ve çok işinize yarayabilir. Diğer yandan bu transit Plüto sebebiyle yolsuzlukları, haksızlıkları ve kanunsuz işleri ortaya çıkartabilir. Şayet gizlilikleriniz varsa, sırlarınız varsa bunlarla karşılaşmaya da bu aralar hazır olun derim. Belli şeylere illa olmazsa olmaz bağlılıklarınız var ise Onları elde etmek için bütün gücünüzle savaşır ya da gurur yüzünden tamamen burnunuzdan kıl aldırmayıp üstünü kesin olarak bir daha ele almamak üzere e, çizecek kuvveti kendinizde bulursunuz. Çok güçlü bir açı, açı kazalara tabii ki dikkat edin. E, acele hareketten lütfen sakının. E, yani hep Mars, Uranüs filan deriz de Mars, Plüto babalarıdır bu iş, bu açıların. O yüzden çok dikkatli, e, düşüncesiz hareketlerin istenmeyecek ve bir daha düzeltilemeyecek sonuçlara götürmesi söz konusu olabilir. Dikkatli olmakta yarar var. Evet, böyle bizim de teknik konularda Plüto bazen bunu yapıyor. İki adım ileri bir adım geri e, durumlar yarattı. Bir devamlı bağlantı düştü falan ama sonuna kadar gelebildik neyse. Başta söylediğimi tekrar söyleyeceğim. E, geç girenler olabilir. E, son üç yayınımız, Cuma günü yayınları uzun bir süreliğine bitiriyorum. Çünkü yapmak istediğim ve üstüne odaklanmak istediğim projelerim var. on beş yirmi günlük bir tatile çıkacağım. Oradan yazı yazamayabilirim ama dönüşümde mutlaka yazılarımı paylaşırım. Ondan sonra yeni projeler ve yeni eğitim konularıyla alakalı e, yoğunlaşmam gereken bir Eylül ayı var. O yüzden hem sizi biraz rahat bırakacağım. Ben de biraz kendi işime tamamen odaklanmak istiyorum. Artık çok güzel yorumlar yapan, günlük yorumlar yapan astrologlar var, öğrencilerimiz var. Onları bu arada takip edersiniz. Arada zaten kısa videolarla tekrar birlikte oluruz. Bugün hafta ortası, Cuma günü biraz evet ayrılacağız. E, tatilden çok çalışma Aysin Hanım. Çünkü e, iki valiz kitap ve üç bilgisayarla gidiyorum, öyle söyleyeyim. E, iptal edemediğim randevularım var. Onları tatilden yapacağım ve e, oldukça fazla <laughs> rektifikasyon işlemleri var. Onun için de sakin kafa lazım zaten. Onlara yoğunlaşacağım. Kitabın ilerlemesini sağ- sağlamaya çalışıyorum ve e, Ocak ayında açacağım karma eğitimiyle ilgili programı oluşturmaya gidiyorum aslında ve bunlar büyük bir e, ihtimalle şöyle söyleyeyim, yani e, Eylül ayı bunlarla geçecek. Oldukça verimli olacağını düşünüyorum. O yüzden dikkatimi tamamen günlük ne olmuş gökyüzünde demek yerine e, kendi işimde biraz daha verimli hale e, getirmek e, istiyorum. E, döndükten sonra yazıları paylaşırım. Yazılı olarak yine YouTube'da bunları okuyabilirsiniz. Arada önemli e, transitlerde de yine videoları çekeriz. Ama canlı yayınlara bir süre ara vermek istiyorum. Zaten bir takım e, biliyorsunuz sesle, şuyla, bununla ilgili e, şeyler de var, şikayetler de var. E, belki de o arada bunlara da bir formül, bir çözüm e, bulabilirim. Neden olduğunu anlayamıyorum ama e, onların da çaresine bakmaya çalışacağım. Bugünü keyifle geçirin ve e, dediğim gibi yılın en e, yine problematik dönemlerinde birin, birindeyiz. O yüzden bir şeye aşırı böyle zıplamadan önce önce bir düşünün. Hakikaten sonunda ben bunu yaptığımla gurur duyacak mıyım diye. O zaman birçok telafisi zor tutumu da e, öne çekmiş oluruz. Dikkatli olmakta yarar var. Keyifle kalın. Kendinize dikkat edin. Yarın sabah biraz daha erken, çünkü benim haftanın ikinci yarısı her zaman pazartesiye kadar fulldür. Erkenden girmeye çalışacağım. Ee, yarın sabah görüşmek üzere diyorum. Bay bay.